2001'in Ocak ayında da Silivri'ye geldim ve burada hür bakışla yerel medya macerasını başlattık. Medya dediğimizde sizin çektiğiniz belgeseller, yani o hafıza da bence çok önemli. İlhan da pratik zekasını bilenler bilir. Ne olmuş ki dedi, kapattıysalar dedi. Hemen dedi Hür Haber olarak aynı şekilde abonelere gazeteyi <laughs> basıp devam ettik. Ve biz gazeteyi çıkardığımızda böyle 2 ay çıkartırlar zaten bu iş olmaz, yürümez demişlerdi. Tabii kimse inanmadı bana, atıyorum zannettiler. Yani bu üniversiteyi bitirip de Silivri'de ne işi olabilir ki bir insan? İrfan abi rahmetli vardı, işte kim kime haber atlattı diye. Müthiş bir rekabet ve müthiş bir keyif. Acayip bir uyum içerisindeyiz. En büyük destekçim olduğunu söyleyebilirim. Yine beni duygulandırıyorsun. Engin'in spor alanındaki yarattığı o parlamayla Reni'nin eğitim alanında parlattığı o alan bence yerel basın açısından çok kıymetli. Kötü şeyleri toplumun önüne koymaktansa olan iyi şeyleri koyalım. Faks makinesi çalışmaya başladı. Bir sayfa, iki sayfa, üç sayfa, dört sayfa. Ne oluyor diyorum. Tabii ki Selami Bey köpürmüş. Metin Karakaş'ta, Hüseyin Turan da beni hep böyle, bilmiyorum kadın olduğum için mi bir ayrı tuttular. Özcan Bey'den çok şey öğrendik. Yani gerçekten bir öğretmendi. Yani belediyecilik konusunda da öğretmendi, basın konusunda da öğretmendi. Yani bunları toparladığınız zaman bence Silivri'nin şu ana kadar gelmiş geçmiş en başarılı belediye başkanı Volkan Yılmaz'dı. Şu anda bir sürü iş yapılıyor ama biz sadece yönetimsel hataları ve Bora Bey'in bireyseldeki bazı şeylerini konuşuyoruz. CHP ve AK Parti kadrolarını gördükten sonra o meclisi de herkes eleştirdi. CHP'liler en başta eleştirdi yani. Bora Bey kişisel olarak sevmediğini söyleyen bir tane Allah'ın kulunu Silivri'de bulamazsınız. İlçe başkanı. Bora Bey'in eksiklerini hep kapatmaya çalıştı, işte gizlemeye çalıştı, babalık yaptı, abilik yaptı. Çok zor görevlerden geçti ama hep böyle ikinci adam, gölgedeki adamdı. Şu anda bence artık bir lider olarak kendini ispat etmesi için fırsat. AK Parti'ye kızdığımız gibi Sami abiye kızamıyoruz bence yani. Bambaşka bir yumuşatıcı <laughs> vazifesi görüyor. Ümit Bey'in uğradığı çok büyük bir haksızlık vardı o dönem. Bence Murat Bey evet seçilseydi Silivrispor'a çok faydalı işler yapacağı için o kısım beni ilgilendiriyor. Ben buna inandım. Yani bazen böyle haklı çıkmaktan nefret eder hale gel. Silivri kazandıkça hepimiz kazanırız. Silivri kaybederse hiçbirimiz hiçbir şey kazanamayız.